Nerede kaldın? Ağaç oldum burada.
Sen de kimsin?
Ben senin içinde olması gereken trafik polisiyim.
Nasıl yani?
Ülkemizdeki trafik kazalarının çoğu sürücü kaynaklı trafik kazalarıdır. Eğer bütün sürücülerin yanında benim gibi bir trafik polisi olsaydı bu kazaların çoğu yaşanmazdı.
Sabah sabah bir bu eksikti ya.
Bir şey unutmadın mı?
Hayır.
Emniyet kemerini takmadan trafiğe çıkamazsın. Takmanı bekliyorum. iki bin on dokuz yılı itibariyle yaya öncelikli trafiğe geçtik. Yayaya yol verdiğin için teşekkür ederim.
Önemli değil, her zaman yaptığım şey.
Yol kenarında top oynamak tehlikelidir. Yola çıkmadan önce önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakarak yola çıkmalısın. Böyle senin için daha güvenli olur. Aksi takdirde hiç istemediğimiz durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Serviste ön koltukta çocukların oturması yasaktır. Çocuklar, emniyet kemerinizi takmadan trafiğe çıkmamalısınız.
Ne yapıyorsun ya?
Araç kullanırken telefonla konuşmak en büyük hatadır. Her yüz kazanın altmış sekizi telefona bağlıdır.
Sen de fazla oldun ha, in arabamdan.
Ben olmadığım zaman neler yaşanıyor görmek ister misin?
Mate, oh, I'm so sorry. I thought there was time.
He's just pulled out. I don't have time to stop.
Well, come on, mate. It was a simple mistake.
I know if I was going a bit slower.
Please. I've got my boy in the back.
I'm going too fast. I'm sorry.